Evet, size kalite sorular çözmeye devam edeceğiz. Sorumuz şu. Şekilde D1, D2, D3 doğrular arasında kalan alanlar verilmiştir. Buna göre A ile gösterilen alan kaç birim karedir? Yani burada 3, 6, 8, 16, 12, 6 verilmiş. Bizden istenen diyor ki A alanı kaç birim karedir? Şimdi önce şöyle yapalım. Biz ters açılardan hareket edelim. Şimdi şuraya biz bir x açısı dersek aynı mantıktan buraya da ters açıların eşitinden x diyebiliriz. Şuraya y dersek, bunu iki çizgiyle göstereyim. Buraya da ne diyeceğiz? Y diyeceğiz. Buraya 3 çizgi diyelim. Z dersek aynı mantıktan buraya da Z diyeceğiz. Şimdi burada Z dedik. Şimdi şöyle hemen sinüs alan formülünü uygulayalım. Şimdi burada alarak birer atlayarak alanı bulursak sonra taraf tarafa çarptığımızda işimiz kolaylaşır. Önce 6 alanı neye eşittir? İsterseniz kenar olarak da şöyle diyelim. Bu kenar A olsun, bu kenar B olsun, bu kenar C olsun, D olsun, E olsun, şuna da F diyelim. Şimdi burada sinüs alan formüllerini uygularsak bizim için yeterli olur diyoruz. Şimdi sinüs alan formülünden 6'yı bulalım. 6 eşittir. 6 eşittir. A çarpı B çarpı, pardon 1 bölü 2'yi unuttuk. 1 bölü 2, hemen 1 bölü 2 dedik. A çarpı B çarpı aradaki açı x olduğu için sin x. Şimdi ben 6'yı buldum. Şimdi geçtik A'ya. Bir ara atlayarak hesaplayalım. A'da kenarlar EF, aradaki açı Y. A eşittir 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı aradaki açı neydi? Y'ydi. O zaman diyoruz ki sin Y. Sonra bir atladık. 16. 16'da D ile C'den oluşuyormuş. 16 eşittir 1 bölü 2 çarpı D çarpı C çarpı aradaki açı da Z'dir. Sin Z. Şimdi hemen diğer kısma geçelim. Diğer kısma.
3 alanını bulalım. 3 alanı için ne diyeceğiz? 3 eşittir. Buradan 1 bölü 2 çarpı 3'ü oluşturan kenarlar neler? A ve F, aradaki açı da Z. A çarpı F çarpı aradaki açı sin Z. Sonra bir atlayarak 8 eşittir. 8 neden oluşuyor ona bir bakalım. 8 E ve D'den oluşuyor. 8 alan eşittir 1 bölü 2 çarpı E çarpı D çarpı aradaki açı neydi? X'ti. Ona da sin x diyelim. Sonra bir atladık. Nereye geldik? 12 de nedir? 12 eşittir 1 bölü 2 çarpı kenarlar nelerden oluşuyor? B, C aradaki açıda sin olduğu için sin y dedik. Sin y dedik. Bakıyoruz. B çarpı C aradaki açı sin y. Şimdi birinci ifadeyi taraf tarafa çarparsam ne elde ederim? Birinci ifadede 6 çarpı A çarpı 16 eşittir. 1 bölü 2'lerin çarpımı 1 bölü 8 yapar. Çarpı A var, B var, C var, D var, E var, F var. A çarpı B çarpı C çarpı D, E, F. Ondan sonra sin X, sin Y, sonra sin Z. Bu şu birinci ifadenin taraf tarafa çarpılması. Şimdi ikinci ifadeyi taraf tarafa çarparsak ne diyeceğiz? 3 çarpı 8 çarpı 12 eşittir 1 bölü 8 çarpı, bunun içerisinde A var, B var, C var, D var. A çarpı B çarpı C çarpı D, E, F, sonra ne var? Sin X, sin Y ve sin Z var. Şimdi dikkat edilirse sağ taraf aynı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Sağ taraflar aynıysa sol tarafta aynı olmak zorundadır. Çünkü bu eşitlik sağlandı. O zaman ne diyeceğiz? 6 çarpı A çarpı 16 eşittir 3 çarpı 8 çarpı 12'den hemen şöyle yapalım. Buradan 8'e böldük. 2 kaldı. 8 gitti. Şimdi buradan 2 ile 6'nın çarpımı da 12 çarpı A eşittir. 3 çarpı 12'den 12'ler de gitti. A alanını ne olarak bulduk? 3 birim kare olarak bulduk. Evet, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım.